Merhaba Ekstra Oyun takipçileri, bugün sizlerle Clash Royale'in 5. bölümünü çekiyorum. Yine, oyun video dışı oynuyorum oynuyorum. Arena atlıyorum yani. Şu video dışı oynayacağım, basınca arena olacağım falan. Ama öyle yapmayacağım. Artık öyle yapmayacağım. Artık güçlü olacağım biraz. Ve cadı çıkardım. Ama çok da sevmiyorum ama şey yapıyorum. Ve evet 3. seviye yaptım. Çok garip değil. Neyse. Şunları atlattırmayacağım çünkü bunlara gıcık oluyorum. En gıcık olduğum şey. Bir dakika. Şimdi 722 ve 800 kupa olmam lazım ki arkadaşımın klanına katılabileyim. Ve klanından çıkmam lazım. Arkadaşlar bir ara şimdi videoyu durdurmak için geldim, yanlışlıkla dokunu ve büyücü çıktı. Hani inanmadım ya. Artık yani 5. arenadayız, çıksın yani. Hadi abi. İskeletler istemiyorum. O fırın. Ne işe yarıyorsa. Abi ender kartları çıkıyor. Bir. Milyonlar. Tamam. Tamam. İlk maçımıza geçiyoruz. Şimdi. Aa, şeyi koyacaktım. Aduk git. Aduk git. Abi çok güzel seviyorum. Çok seviyorum ha. Aduk git. Çok güzel yapıyor. Valkyrie'yi hiç sevmiyorum. Gıcık. Bende olmasına rağmen hiç sevmiyorum onu. Lan siz kimsiniz lan? Vur var. Nasıl vuramıyorsunuz? Ben koyardım da artık cadıyla işim bitti. Abi gıcık oldum, koyma bir şey. Zaten tek yiyorsunuz. Mini Pekka'ya tek mi yiyecek diyorlar lan? Oo, Mini Pekka güçlü. Oğlum ya şu cadıya da gıcık oluyorum ama rakipteki. Belki birinci seviye olduğu için oha. Oha geri itti. Ana cadıya olan ilk şey. Yine kendi cadımı koyarım lan.
Uğur canı gitti mi gitti. Bana yeter. Abi. Şu ikisini öfke ver. 6. seviye mod 6. Abi gıcık oldum, gıcık oldum. Ben gıcığım. Huya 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 huya. Pışık. Pışık yavaş. Götüremezsiniz. Barbarları koyarsam var ya. Yavrum. İki kat iksir müthiş. Gıcığıma getirme lan. Hayır. Öldüğünde Allah'tan bunu bırakıyor. O da bomb. Bomb. Çok oha. Valkür kaldı sadece. Lan lan lan. Bir yenilemem. Abi hayır. Hayır hayır hayır. Abi yok edin şunu. Müthiş müthiş. Yok edin. Yok edin. Allah'ıma şükür. Allah'ıma şükür. Allah'ıma şükür abi. Allah'ıma şükür. Kat iksir. Bir kat iksiri sırasına bakalım lan. Hiç bitmiyor neredeyse. Nerede de bitmiyor zaten. Ya bu maç bizim ya. Müthiş. 3 olduk. Nusret. Müthiş. Müthiş. Nusret gibi yap. Nusret gibi yapıyorum şu an. İnanmıyor olabilirsiniz ama Nusret yapıyorum. Tuzum olsa tam olacak. Tuz yapıyor ya, çok güzel oluyor. Ana bunlar dördüncü arenaymış. Allah. İşte efsanevi. Ve bu da efsanevi. Bu büyücüyü aldık. Fırını da aldık. Bunu almadık. Aynen da almadık. Zehir almadık. Ve çarpmayı da almadık. Neyse. Aduketimizi koyalım. Aduketimiz nerede? Aduket. Ay çok güzel. Hadi. CNJ.
Senin birinci seviye ise benimki de üçüncü seviye lan. Aduketimi de koyarım. Aduketimi koydum. Al lan, aduketimi de koydum. Bu senin bomba dev iskeletinin ne işe yarayacak ki? Sen de üçüncü seviye dev iskelet. Öleceğiniz baş. Ana ölmediler lan. Hızlı hızlı Pikachu. Hızlı. Aduket yap onlara. Aduketim nerede benim? Aduketim soru geliyor. Aduketim nerede? Madem öyle lan. Maden öyle. Maden. Maden. Şimdi aduketimi koydum. Oha lan, tek geliyor aduketim. Aduketim niye öylesin? El dondurdu ne işe yarayacak Kamil? Uçuyor Melih. Müthiş, aldık aldık. Bunları almadı ya, bize yeter. İlk önce buna saldıracaklar. Abi şu kanat sesi çok güzel. Kanat sesi çok güzel. İki kat iksir değil mi? Evet. Aduketiyim. Aduketimi koyacağım, bakalım ne yapacağımız. Aduketimi de koydum lan. Sonra aduketimden sonra bunu koydum lan. Sen ne yapabilirsin bana? Sen tam bir aduketsin. Alın lan. Götüremezsiniz onu. 60 saniyem kaldı. 1-0 olsun bizim olsun diyelim mi? 1-0 olsun bizim olsun diyelim mi? Hatta 2-0 olsun bizim olsun diyelim mi? Hatta 3-0 olsun bizim olsun diyelim. Koş. Dikkatli de koydum. Hadi koş, hadi koş, hadi koş. Ana, bir tane yendik mi? Yendik mi? Yendik. Hurt Hunter. Eric Cool.
O benimkine ne işe yarayacak? He, aduketimi de koydum. Aduket diyorum, çaktırmayın. Abi aduketim bir işe yaramayacak mı? Yaradı. Allah'a şükür. Senin balonun var, benim de yavru ejderham var koçum. Bunlara girme lan. Önce bir tane atabilirim. Madem öyle lan. Madem öyle. İyi lan. Sana gıcık. Benden sana gıcıklık olsun. Benden sana gıcıklık olsun. Benden sana gıcıklık abi. Benden sana gıcıklık. Biz ne yapalım? Al yediniz. O ses neydi lan? O ses çok iyiydi. Evet oluyor. Abi o da öldü. Benimki de. Abi al şunu ya. Süre kaldı. Aduket yap. Hadi lan. Madem öyle. Ya aduketimi de koyalım. Ana aduketimi öyle koyayım. Aduket. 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 Demeyecek lan onlar. Gıcığıma geldi lan. Gıcığıma geldi. Vallahi gıcığıma geldi. O kule hasar görmeyecek. Sizinki hasar görecek. O da o kadar. Ben son sözü söyledim. Belki biraz hasar görebilir ama sizinki daha çok hasar görecek. Prens ölürse yerine yedeği var. Alın lan yedek. Bir de aduket var. Aduketim de çok kötü. Bunu bilin. Oh! 318 canlı. Abi hayır. Hayır abi. Buna izin vermeyeceğim. Hiç izin vermeyeceğim. Hiç izin vermeyeceğim. Hayır. Hayır. Alkışlıyorum abi ya, çok güzel oynadı. Neyse arkadaşlar. Bu video kısa sürdü ama olsun. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.